Lan! Sürme lan şunu.
Abla nereye?
Emniyete bu.
Ne?
Soru sormayı bu. Bas hadi.
Korkacak bir şey yok. Gösterdiğim gibi ben hemen yan odada olacağım.
Eli kolu bağlıysa
Bağlı, merak etme. Ha, bu arada bu görüşme gizli kalacak. Neriman Hanım'da olduğu gibi, tamam? Hazır mısın?
Hoş geldin. Otursana.
konuş.
Leyla. Niye böyle yapıyorsun? Ben sana ne yaptım ki?
Bize soruyor musun?
Ha. Sen beni kötü biliyorsun değil mi? Kötü biliyorsun. Ama içimi bir bilsen, herkesin içini bilse ya insan. Kimse göründüğü gibi değil ama. Kim iyi, kim kötü insan o zaman anlarsın.
İyisin yani sen.
İyiyim tabii. Ne kötülüğümü gördün? Ha? Bak o günü diyorsan. Yani ben beraber bir hayatımız olsun istemiştim. Yani
Ha, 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 ha. Sen oyun oynamıyorsun. Sen bayağı bu kızın karşısında perişan oluyorsun. Zayıf noktanı buldum.
Senin buradan başka bir hayatın olamaz. Hele benimle hiç olamaz. Ya burası ya tımarhane. Hastasın çünkü sen. Ha? Bir de karşıma geçmiş iyiyim diyorsun.
Kim iyi peki? Ha? Gözünüzün içine baka baka sana abine yalan söyleyen o komiser mi iyi? Ha. Biliyorsun. Hiç şaşırmadın ki. Sormadın da. Biliyorsun. Bile bile onu seviyorsun ha? Çünkü onun kötülüğü sana değil, abine değil mi?
Efe'nin bu konuyla hiçbir ilgisi yok.
Benim de tek derdim o değil zaten Leyla. Ben senin gözünü açmaya çalışıyorum. Ben senin hayatında iyi olan tek kişiyim. Asıl yılan koynunda haberin yok.
Senin saçmalıklarını daha fazla dinlemeyeceğim.
Halana elin boş mu döneceksin?
Nerede o adam? Biliyor musun?
Onu da seviyorsun. Onu da. Bu kadar korkunç bir insanı bile sevebiliyorsun. Zaten onun için geldin değil mi buraya?
Lan sen benim halama, benim anam dediğim kadına nasıl...
Senin halanda o dediğin iyiliğin şu kadarı bile yok. Ar yok. Namus yok, insanlık yok, insanlık.
Lan sen kim oluyorsun be?
Senin halan yüzünden ben anamı kaybettim.
Yalan söyleme bari Ferhan ha.
Git sor. Git sor. Ona de ki, benim babamın kolu kopmuş, abim işkence görmüş, Nesrin teyze ölmüş. Bütün bunları bize yapan adama bizi niye, neden ve kaça sattın diye git sor.
Leyla.
Baba?
Sonunda razı etti seni alana. Ağzından girdi, burnundan çıktı, yolladı buraya.
Ee, yok baba, kendim geldim.
Ha kendin geldin.
Evet şey, halamın konuşmayınca ben de olay neymiş anlamak için.
İyi. Anladın mı peki?
Yok bir şey demedi. Öyle özür dilemek istemiş benden. Ben aslında iyi bir insanım falan. Deli deli konuştu işte.
Ne? Sen öyle diyorsan öyledir. Benim kızım babasına yalan söylemez ki, değil mi? Hadi geç. Benim kızım babasına yalan söylemez.
Hah ablam hoş geldin.
Leyla?
Heh. Sor Neriman, ne soracaksın?
Ee, şey... Yok ben ne soracağım ki? Yok bir şey.
Baba dedim ya ben kendim gittim, halamın bir şeyden haberi yok diye.
Neden? Ne, ne olacakmış ki haberim? Neyden olacakmış?
Yoktur tabii canım. Yok. Ne bileceksin ki?
Leyla. Kızım. Leyla. Leyla. Kızım anlatsana ne oldu? Ben çok merak ettim.
Sen anlat asıl bana.
Ne söyledi? Ne anlattı sana?
Aldın mı parayı? Ya abim ne dedi? Ha? Bu evin avlusunda her kim bu olayın üstünü örterse karşısında beni bulur komisere sığınsın demedi mi?
Kızım.
Ya sen onun evinde, onun burnunun dibinde, ona bana hepimize yalan mı söyledin ya? Babama yaptıklarını bile bile. Abime yaptıklarını bile bile. Ya o adam dışarıda elini kolunu sallaya sallaya gezsin diye sen para mı aldın ya?
Kızım sen bir sakin ol. Ben sana anlatayım.
Neyi anlatacaksın ya? Sen bana daha neyi anlatacaksın ya? Ha? Ya senin hiç mi vicdanın sızlamadı? Babama baktıkça, abimin yarasına baktıkça, bana ya bana şu ellerime baktıkça senin hiç mi vicdanın sızlamadı?
Başka çarem yoktu. Baban, baban doktorların elinde. Kolu kopmuş, kan kaybından gitti gidecek. Sen kartal el kadarsınız. Şahin kundakta. Nezaket dersen basmış gitmiş. Ben tek başımaydım. Yapayalnız. Tek başıma. Ne yapacaktım? Size nasıl sahip çıkacaktım? Ne yapacaktım?
Çıkmasaydın. Bize sahip falan çıkmasaydın, geberip gitseydik de böyle yaşamasaydık daha iyiydi.
Tabii. Gurur. Gurur güzel bir şey. Erdemli bir şey. Her şey geçip gittikten sonra gururlu olmak kolay insana. Benim de gururum vardı. Aldım parayı, tıktım çantaya. Sonra gözüm uyku tutmadı. Vicdanım susmadı. Dayanamadım. Yok dedim. Yok ben buna susmam. Alırım paralarını, atarım suratlarına. Aslanlar gibi de konuşurum dedim. Gittim buldum o adamları. O paraları aldım, suratlarına attım. Attım. Ee, sonra ne oldu? Gururum bende kaldı. Ama yüreğim, yüreğim Leyla. Ay şu yüreğimi söküp aldılar benden.
Böyle karşıma dikilip durmayacaksın. Ben sana dedim. Ben bu hayatta bütün bedelleri ödedim. Ben diyetimi ödedim.
Bir tek sen ödemedin ama. Bir tek sen.
Ablam.
Sonra Halide.
Ya ama ablam.
Ablam sonra dedim.
Vallahi abla kızsan da söyleyeceğim ben. Tamam mı bak teyzem odadan çıkmıyor. Dedem sabahın köründe bastı gitti. Nerede bilmiyorum. Ya dayım gece gelmiş. Sabah erkenden yine Ruşen abiyle çıkmış.
Ee, Halide. Bana ne bunlardan?
Ya abla birinin yengeyle konuşması lazım.
Ne yengesi Halide, ne diyor?
Ya vallahi bak kadın geldiği gibi gidecek. Beni odaya sokmuyor. Dayımı arıyorum açmıyor. Kapıda bir kadın zart zart kornayı bağırttırıyor. Alıp götürecek mi ne yapacak bilmiyorum. Yani bildiğim tek bir şey var. Giderse dayım çok üzülecek.
Oh.
Leyla. Gelsene.
Bahar. Ne yapıyorsun?
Toparlanıyorum işte gördüğün gibi.
Toparlanıyorsun da nereye gidiyor?
Bilmiyorum ki. Yeşim'i aradım. Onda kalırım herhalde bir süre.
Bahar sen dalga mı geçiyorsun? Ya daha dün gelmedim senin bir kamyon eşyan. Mis gibi yerleştin. Şimdi toplandın gidiyor musun? Çocuk oyuncağı mı bu?
Onu sen abine soracaksın. Yok ben kimseyi ortada bırakmadım. Ben tuttuğum eli bırakmam falan. Gecenin bir vakti dönmüş koltukta uyudu yine. Bu kadar merak ettiğimi bildiği halde. Şimdi de çekip gitti beni dinlemeden.
Ee, sen de yemedin içmedin arkadaşını aradın gelsin seni götürsün diye. Ha?
Ne yapsaydım?
Sabretseydin Bahar.
Leyla bak ben öyle bir kadın değilim tamam mı? Bak elimden geldiği kadar ailenize size uyum sağlamaya çalıştım. Fena da gitmedim bence ama bir hata yaptım. Ya bir hata yüzünden her şeyi silip attı Kartal. Ya ben sürekli evde oturup özrümü kabul etsin diye bekleyecek biri değilim. Konuşmaya çalıştım, özür diledim. Hatamı kabul ettim. Dinlemedi. Kendi bilir.
Bahar, sana tek bir şey soracağım. Sen gerçekten gitmek istiyor musun?
Tabii ki de istemiyorsun. Sırf gururundan, inadından, sırf böyle kapıyı çarptım çıktım demek için gideceksin. Ben de abimi tanıyorum. Onun da inadı inattır. O da diyecek ki beni istemeyeni ben hiç istemem. Ne oldu? Sonuç olarak elimizde nur topu gibi kırık bir aşk hikayesi oldu.
Böyle olmasını ben istemedim.
E, seninki mi bu? Dur bir saniye. Allah! Basma, basma! Dat, dat, dat. Geç içeride bir çay iç. Tabakhane yetiştiriyor sanki. Kışa bak. Evet. Anlat bakalım neymiş şu tek büyük hatam? Ne bu?
Bu işte hatam.
Ama öyle diyorsun. Anlaşıldı.
Bir şey demeyecek misin?
Vallahi ne diyeyim var. E seninki öyle tek büyük bir hata gibi olmamış. Züccaciyeye fille girmek gibi olmuş.
Adnan yüzünden. Yani ne bileyim senin hiçbir şeyin kalmadı falan deyince ben de panik oldum.
Öyledir onlar. Sinsidir. Ailecek sinsiler. Bana sorsaydın ya ben biliyorum. Bir de abimi öyle bir yerden vurmuşsun ki ben bile şu an bilmiyorum nasıl kurtaracağımızı.
Özür diledim.
Ha. E kız tamam ya. Baştan desene o zaman. Konu kapanmıştır.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet var. Dalga geçiyorum tabii ki de. Ay. Bulacağız bulacağız. Bulacağız bir çözüm de. Dünyanın da bütün derdimi üstüme yolluyor. İsyan gibi anlama da.
Başka ne oldu?
Ne olmadı ki? Da neyse boş ver şimdi onu. Bir de öyle bir zamana denk getirdin ki Bahar. İş yok, para yok. Millet aç.
Bana söyleseydi ben zaten verirdim. Hepsini verirdim.
Olmazdı ki Bahar.
Ay gururunu sevdiğim ya.
O da öyle, o çeşit. Bir de şimdi mahallenin önünde sınav veriyor. Babalık sınavı. Şimdi bunu alırsa kopya çekmiş gibi olur. Her türlü alavere dalavere var. Ama bu konuda asla.
Saks mavisi.
Kartalı da unutma.
Ha, bir de imkanınız olursa uygun gördüğünüz bir yerine kartal çizebilir misiniz acaba? Tamam, tamam. Yapıştırma da olur. Ne zaman teslim edebilirsiniz? Ha yok, adresi ben birazdan göndereceğim. Tamam. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee,
E'si bir iki saate yollayacaklar işte.
Bu durumda bir iki saat falan daha buradasın değil mi en az?
Ya Yeşim kusura bakma, ben gideceğimi düşününce aradım seni ama.
Önemli değil canım. Boş ver. Ama kendine gelince ara beni lütfen. Ne zaman istersen gelir seni buradan alırım biliyorsun.
Biliyorum.
sizin akliye mi?
Nasıl?
Meslek diyorum.
Tasarım. İç mekan.
Ya ne güzel, ne güzel.
Hmm.
E o zaman mesleğinizi yapsanıza. Yani yengem bir yere gitmek isterse biz götürürüz onu.
Adı Bahar.
Ne diyorsun ya?
Ya yenge değil. Kendi de en kısa sürede hatırlayacak.
Yeşim.
Görüşürüz canım. Hoşça kal. Ben yine gelirim. İnşallah bu sefer beraber gideriz.
Selametle.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Bu da bizi beğenmiyor ha.
Sen de herkesle ters gidiyorsun ama.
Hak etti.
Ya sen onu bırak da biz şimdi ne yaptık? Yani Kartal sevinecek mi gerçekten? Çok çocukça değil mi?
Sen bana güven. Abim için bundan daha önemli bir hediye olamaz.
Sen öyle diyorsan.
Öyle diyorum.
Teyze bir şey söylesene. Böyle apar topar nereye gidiyorsun ya? Ya ne oldu? Ya teyze.
Ne oluyor gene?
Bir şey söyle ne olursun ya.
Bilmem.
Bakmayacak mısın?
Bakmayacağım.
Sende yine bir şey var. Ben anlamaya çalışayım ne olduğunu.
Ben ne diyeceğim dayıma? Dayımı bırak dedeme ne diyeceğim ben?
Ne dersen de Halide. Ne dersen de.
Of.
Neriman Hanım.
Hayırlı günler kızım.
Size de hayırlı günler de nereye gidiyorsunuz böyle durup dururken?
Durup dururken değil kızım. Durup dururken değil. Ama anlaşıldı, rahat vermeyeceksiniz. Ben anneme gidiyorum. Biraz kafamı dinlemem lazım. Belki herkes aklını başına toplar ben gelene kadar.
Laf sokuyor ya.
Ha gitti ya.
Gördüm.
Allah'ım ya. Of.